Selamünaleyküm, bugün UNDERTALE'ın bilmem kaçıncı bölümündeyiz ve iyi son yapıyoruz. Ve bugün ikinci videomu atıyorum. Yani neden fırsatım varken ikinci videomu atmayayım? Ha? Niye atmayayım ben ikinci videomu? Neyse, şimdi devam ediyoruz. Bu arada e, şey sıcak diyarda hani yanık tava vardı ya. O yanık tava ile ilgili başka bir planım daha var. Bir Asgore'u öldürmek. Evet, bunu biliyoruz zaten. Asgore'u kolay bir şekilde öldürmek için yanık tavaya ihtiyacım var. Umarım bu kötü sona ya da normal sona falan gitmiyordur. Çünkü kolay bir şekilde öldürmem gerekiyor. Aa, şemsiye mi var? Mükemmel. Hadi gidelim. Ee, ikinci planıma yanık tavayı aldıktan sonra söyleyeceğim. Evet. Saldırısı saldırısı düşük olan fakat e, saldırısı düşük olan ama defansı bayağı yüksek olan. Yani saldırısı saldırısında düşük yazan ama defansında yüksek yazan. Yani yüksek defansı yok. Defansı yüksek. E, e, yankı çiçeğinden bahsediyor. Bir zamanlar bu okulda. Bu arada saçmalığı görüyor musunuz? Bakın burada yağmur yağıyor ama buraya yağmıyor. Ya işte fizik. Fizik diye buna derim ben. Madem üst taraf kapalı oraya niye yağmıyor? Daha doğrusu oraya niye yağıyor? Ee, geri koy. Şemsiyeyi tekrardan koyayım. Omzuma tırman. Aa, kafam. Endişelenme. Ben iyiyim. <laughs> Bayağı iyisin. Ben ikna oldum. Tamam. Ve bizi burada Undyne karşılıyor. Müzik kutusundan çalan müzik için ağzımla dolduruyor. Kendi ekseninde salak gibi dönmek. Kendi ekseninde Kendi ekseninde salak gibi dönmek için ağzımla dolduruyor. Evet, bu da artık benim kelimem. Aman Allah'ım, Undyne bana saldırıyor. Ah. Ne kadar da zor. Tamam lan. Oh man. Koş. O. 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 Ha, tamam. O. Tamam. Yukarıdan gidiyorduk. Oy.
Bilmiyorum. Yanlış taraftan mı gidiyorum? Ya doğru yerden gidiyorum. Oy, yo, yo. Kaç kaç. Oy nasıl kaçtım gördünüz mü? Hadi. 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 Aha. Andan köprüyü kırıyordu ve biz aşağı düşüyorduk. Döne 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 döne. Andan çok mu yaklaştın sanki sen bana? Köprüyü kırdı ve biz aşağı düşüyoruz. Aa, düşüyorum. <laughs> Bu müzik bir yerden tanıdık bir yerden geliyor. Sen iyi misin? Evet, Ezreal bizle konuşuyor. Kalkmamızı istiyor. Chara, e, bu isim güzelmiş. Benim adım Ezreal. Tamam. Biliyoruz. Aa! Aa, burada şey vardı değil mi? Ee, adı neydi onun ya? Abi biz bunu biz bunu yenmek için umarım bir on dakikamızı falan vermeyiz çünkü burada bir dummy var. Astronot yiyeceği. Neyse tamam. Aha. Evet, manken bir canavara dönüşüyor. Taran! Bunu şimdi kendi saldırılarıyla yok edeceğiz. Ee, korku, korkunç şok ve durdurulamaz. Aha, sinirlendi. E, Kukla ile konuştum. Ay, mankenle konuştum. Aa! E şey mankenler. Bu büyülü saldırı. Hey sen.
Evet, Napstablook gelip bizi kurtarıyordu. Hmm. Tamam. Bu arada bir vuruyormuş. Ne kadar da güçlü. Ay, ay pardon, pardon. Bir şey yemem lazım mı? Çünkü az, canım fazla gitti. Ne vuramadık. İyi şey yapamadık. Aa, vuramadım. Aa! Uy, hepsi denk geldi. Yine hepsi denk geldi. Foolish, foolish, foolish. Abi biraz daha vurdum. Hey beyler. O mankenler, mankenler. Bana vurmayı kesin. Ee, başarısızlar. Gidin buradan. <laughs> Bu benim hakiki gücümdü. Robot e, mankenler. Aa, denk geliyordu. Aa, gelmedi. Aa. Bir şey yemem lazım. Bir tane yiyeceğim senden. Abi bu nasıl bir saldırı?
Abi hepsi boşa gitti. Çıldıracağım. Ee, bu olamaz. Kimin umurunda? Bıçağım var. Aa, o bıçak bize tek atıyor değil mi? Hmm. Bıçak da gitti. Bir şey kalmadı. Ee, bu dövüşte beni sıkıştırdın. Sonsuza kadar, sonsuza kadar, sonsuza kadar. <laughs> Oha, Napstablook bize yardım ediyor. Bu bu da neyin nesi? Ee, asit yağmuru. Aa, Napstablook'un attığı şeyler asit. Gözyaşları asitten miymiş? Aa, bunu unuttum. Neyse gidiyorum. <laughs> Eh, merhaba. Aa, üzgünüm. Rahatsız et, rahatsız mı ettim? Oh, hayır. O gerçekten komik gözüküyor. Ee, hayır. Peki evime gitmeliyim. Endişe, endişelenme yok. Evet. Ha, benim evim burada. Görmek ister misin? Ya da istemez misin mi dedi. Öyle saçma bir espri yaptım az önce. Ee, East neydi lan? South güneydi. North kuzeydi. East doğuydu. Doğuydu herhalde aynen. Ee, şey neydi? Temmie Village'de şeyde. Ya ne derler ona ya? So South'ta aynen. South'ta. O şimdi de buraya geliyor. Allah Allah. on altını oynarız. Oha!
Boşu boşuna on, on altınımız gitti ya. Ey. Neyse bay bay. Neyse gidelim. Aa dur. Şimdi bir dakika. Benim buradan bir tane gözlük almam gerekiyor. Defansımı yükseltmesi için. Bana hiçbir şey, hiçbir şey kazandırmıyor. Al. Ee, senden bir tane alalım. Çık. Şimdi sizi giyelim. Evet. Defansımız beş. Güzel. Burada bir şey yok. Bir dakika. Alt tarafa gidelim. Alt tarafta ne var? Ha, burada şey geliyor. Sıcak diyarda sıcak diyara geçtiğimiz zaman geçtiğimiz geçtikten sonra e, oraya Tralala geliyor. Ve burada bizi bir tane canavar karşılayacak. Temi karşılayacak herhalde. Ben de bilmiyorum. <laughs> Neyse gidelim. Temi köyüne bir sonraki videoda gideceğim. Şu an zamanım yok o kadar. Dedikten sonra da Temi geldi, evet. With Temi Flex. O o Beni kandırdın. Bir kere daha girin. <laughs> altmış altın. Girinme savaşını ben kazandım. Neyse bay bay.